Merdiven bulalım. Bir merdiven bulalım.
Binlerce yerli ve yabancı olarak turistlerimiz geliyor buraya ve çok güzel, çok güzel bir manzarası var. İlkbaharın gelmesiyle beraber badem ağaçlarının açtığı çiçekler çok güzel bir manzaraya sebebiyet veriyor ve bu güzelliğe tanıklık edebildiğimiz için de çok mutluyum. Ve böyle bir tarihe sahip olduğumuz için de ayrı bir derecede gururluyum.
Ya bugün burada ayrı bir güzellik var. Yani Van ve Ada her mevsim aslında çok güzel ama ilkbaharda daha farklı olduğunu gördük. Badem ağaçlarının açması, işte etrafta tavşanların olması, doğa güzelliği çok farklı yansıyor bu şekilde. Bence herkes özellikle bu mevsimde burayı görmeye gelmeli. Yoksa çok şey kaçırırlar diye düşünüyorum.
Toprağın canlandığı bu mevsimde yüzlerce insanın ziyaret ettiği adamıza şimdiden itibaren yoğun bir ilgi var. Van Gölümüzün maviliği, Artus Güzelliği, adamızdaki badem ağaçlarımızı ziyaret etmek, görmek isteyen yüzlerce insanımız her sene olduğu gibi bu sene de adamıza ciddi bir ilgi, rağbet gösteriyorlar. Tüm insanlarımızı, tüm vatandaşlarımızı adamızı ziyaret etmeye bekliyoruz.
Aa, bu manzara çok güzel. Zeynep şuradan çek.